Çoğu hastalarımız diyor ki dahiliye çok ilaç yazıyor. Bakıyorsun, haksız değiller, dahiliyenin ilaçları çok. Hasta geliyor, çıkartıyor ilaçlarını 4-5 kalem, çoğu hastada 6-7 kalem ilaç var. Ve bunlar gerekli ilaçlar, kullanmak zorunda. Ama en çok merak edilen sorulardan birisi de peşinden geliyor. Ya hocam ne zaman bir hap çıkacak da her şeye, her derde derman olacak diye sorular geliyor. Müjdeliyorum, öyle bir ilaç var elimizde aslında ama kıymetini bilmiyoruz. Bir ilaç söyleyeceğim size. Bu ilaç eş zamanlı kilo verdiriyor, uykuya iyi geliyor, sinir strese, depresyona iyi geliyor, tansiyona iyi geliyor, şekere, kolesterolere iyi geliyor. Bu ilaç ne biliyor musunuz? Altın değerinde bir ilaç var elimizde, kıymetini bilmiyoruz. Bu ilaç yürüyüş, günlük düzenli yürüyüş yapmak bunların hepsine iyi geliyor. Değerli hastalarımız, bunu unutmayalım. Elimizde yürüyüş kadar kıymetli bir hazine var ve onu kullanalım lütfen. Bunu kullanırsanız o ilaçların sayıları da zamanla belki azalabilir.